Evet, bu videoda adi diferansiyel denklemlerin sınıflandırılması ile ilgili konuşacağız. Şimdi adi diferansiyel denklemleri üç farklı parametreye göre sınıflandırabiliriz. Bunlar birincisi mertebesine göre, mertebe diyelim. İkincisi derecesine göre, üçüncüsü de lineer olup olmamasına göre. Bunları kısaca anlatacak olursak, mertebe dediğimiz şey türevin kaçıncı mertebeden alındığı ile ilgilidir. Yani denklemdeki en yüksek mertebeden türev hangisi ise denklemin mertebesi de odur. Mesela şöyle bir denklem olsun. Burada birinci mertebeden türev olduğu için bunun mertebesi birinci mertebe olarak söylenir. Derece ise en yüksek mertebeden türevin derecesi. Dikkat edeceğiz. En büyük mertebeden türevin derecesi olacak. Mesela şöyle tekrardan örnek verecek olursak çarpı y eşittir sıfır olsun mesela. Y üssü artı x kare çarpı y eşittir. Burada bu birinci mertebe olduğu için derecesi de gidip x'in derecesini almayacağız. Yani denklemdeki en büyük dereceyi almıyoruz. En yüksek mertebeden türevin derecesini alıyoruz. Yani şunun derecesini alacağız. E bunun derecesi de ne burada? bir. Dolayısıyla birinci derece oluyor. Lineer olup olmama durumu. Şimdi lineer olup olmama durumuna göre sınıflandırırken e, lineerliği bozan durumlardan önce bahsedeyim. Bağımlı değişkenle bağımlı değişkenin türevi çarpım halindeyse, bağımlı değişkenin birden fazla dereceden ifadesi varsa ve son olarak da bağımlı değişkenin türevinin derecesi birden fazlaysa, mesela iki diyelim. Bunlar lineerliği bozan şeyler.
Lineerliği bozan durumlar diyelim. Tekrar söyleyelim. Bağımlı değişken olan y ve bağımlı değişkenin türevi çarpım halindeyse bu lineerliği bozuyor. Bağımlı değişken y'nin karesi, kübü, işte dördüncü kuvveti varsa ya da bir bölü ikinci kuvveti varsa, yani birinci kuvvetinin dışında bir ifade varsa bu da lineerliği bozuyor. Aynı şekilde bağımlı değişkenin türevinin derecesi de birden farklıysa bu lineerliği bozuyor. Peki e, örneklere geçmeden önce derece üzerinde bir örnek daha vermek istiyorum. Her zaman denklemde derece belli olmaz. Mesela denklem şu şekildeyse ln y artı e üzeri y üssü eşittir sıfır diyelim. Bu diferansiyel denklemin derecesi belli değildir. Çünkü polinom şeklinde yazılmamıştır. Evet, örneklere geçelim şimdi. Birinci örneğimizde mertebesine bakalım öncelikle. En yüksek mertebeden türev hangisi? Şuradaki y'nin ikinci türevi, dolayısıyla ikinci mertebe. Peki dereceye bakacak olursak en yüksek mertebeden türevin derecesi demiştik. Ama burada bunun e, derecesi iki bölü üç. Yani birden farklı. Ama ben şöyle bir hamle yapabilirim burada. Şunun üçüncü kuvvetini alırsam her iki tarafın yani. Bu denklemi tekrar yazacak olursak y'nin ikinci türevi eşittir bir artı y üssünün üçüncü kuvveti. <clears throat> Dolayısıyla y'nin ikinci türevinin artık e, üssü bir olduğu için buna ben birinci dereceden diyebilirim. Son olarak lineer olup olmamasına bakacağız. Şimdi lineerliği bozan durum ne demiştik? Bağımlı değişkenin türevi birinci dereceden olacak. Ama burada üçüncü derece var. Yani şu bir artı y üssünün üçüncü kuvvetini açtığımız zaman y üssünün üçüncü kuvveti gelecek. Dolayısıyla burada lineerliği bozuyor. Lineer değil.
Ya da bunu non-lineer şeklinde de ifade edebiliriz. Her iki söylemde aynıdır. Diğer bir örneğimize gelelim. X çarpı y üssü eşittir y. Şimdi burada en yüksek mertebeden türev birinci mertebeden olduğu için birinci mertebe. Bu mertebenin peki derecesi ne? O da bir. Peki lineer olup olmadığına bakalım. Burada bir y var. Bir y'nin türevi var. E, y de birinci dereceden, y'nin türevi de birinci dereceden. Dolayısıyla bu lineer. Bir sonraki örneğimize bakalım. Bu örnekte en yüksek mertebeden türev iki olduğu için ikinci mertebe diyorum. Bu türevin derecesi de bir olduğu için birinci derece diyorum. Peki burada lineerlik var mı ona bakalım. Lineerliği bozan durumlar ne demiştik? Y'nin derecesi ve y üssünün derecesi bir olması lazım. Ama burada ln y var. Ln y de aynı şekilde lineerliği bozar. Buna da non-lineer diyelim. Dikkat ettiyseniz mertebesinde ikinci mertebe dedik ve derecesinde de birinci derece dedik. Hani ln y var burada. Aslında e, derecesi tanımlı değildir diye dersek hata etmiş oluruz. Çünkü dereceyi tanımlarken en yüksek mertebeden türevin derecesine bakıyoruz. Bunun derecesine bakıyoruz. Eğer ln y'nin ikinci türevi olsaydı ifadede o zaman birinci derece değil, derecesi tanımlı değil diyecektik. Bir sonraki örneğe bakalım. Burada da en yüksek mertebeden türeve bakıyorum. Y ile y üssü çarpımı var. Başka da bir türev ifadesi yok. Dolayısıyla bu birinci mertebeden. Peki derecesine bakalım. Derecesi de yine bir. Çünkü y üssünün derecesi bir. Son olarak e, lineer olup olmadığına bakalım. Lineerliği bozan bir durum var mı? Var, evet. Y ve y üssü, yani bağımlı değişken ve bağımlı değişkenin türevi çarpım halinde. Dolayısıyla non-lineer diyebiliriz. Evet. Son örneğimize geçelim.
Burada e üzeri y var. Y üssü var. Y kare var. Sağ tarafta da dört x var. Şimdi mertebeye bakacak olursak birinci mertebe diyeceğim, değil mi? Çünkü en yüksek mertebeden türev birinci mertebeden türev var. İkinci mertebeden türev yok. E, en yüksek mertebeden türevin derecesi bir olduğu için birinci derece diyeceğim. Peki lineerliği bozan bir durum var mı? Evet var. Hem de iki tane var. Burada birincisi e üzeri y ifadesi. Burada da y kare ifadesi bozuyor. Hatta üçüncü olarak da e üzeri y ile y üssünün çarpımı da bozuyor. Dolayısıyla non-lineer diyeceğiz. Evet. Bir lineer diferansiyel denklem birinci derecedendir her zaman. Fakat bunun tersi doğru değildir. Ne demek istiyoruz yani, örnek üzerinden açıklayalım. Şimdi mesela burada birinci dereceden bir ifade var. Değil mi? Birinci mertebe. Yazalım bunu. Birinci mertebe. Birinci derece ama nonlineer. Değil mi? Yani her birinci dereceden diferansiyel denklem lineer olmak zorunda değildir. Ama bunun tersi doğrudur. Yani lineerse zaten birinci derecedendir ve birinci mertebedendir. Pardon, birinci mertebe, e, birinci mertebeden olmak zorunda değil, birinci dereceden olmak zorunda. Evet, mesela bu örnekte de bakacak olursak burada ikinci mertebe mesela, değil mi? İkinci mertebe, birinci derece ve nonlineer. Neden? Y ile Y üssü yan yana. Evet, bu iki örnekte gördüğümüz gibi birinci örnek birinci mertebeden, ikinci örnek ikinci mertebeden ama ikisi de nonlineer.